Şimdi av, avcılardan mı hocam sen? Neredeydin? Ha, Büyükçekmece'de.
Büyükçekmece'de.
Bayağı uzağa gitmişsin hocam ya. Evin evi taşıdın mı oraya?
He?
İyi.
Ya Kırkevler, Kırkevler duydunuz mu?
Ya.
Büyük yüzyıl.
Duydum.
İşte oraya geliyorum ben. Dere yolu, dere yolundan oraya. Bu sefer böyle geldim.
İşte her zaman oradan oraya devamlı gel. Orada mı oturuyorsun kırk evlerde? Geliyor. Ha. Aleykümselam.
Yazın mı demiştiniz? Seniha Hoca geliyor ara ara.
Ha, o zaman hiç gelmiyor. Ya pek şey yaptı.
He.
Başka hocalar alışıyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Öyle gidiyor. Ne bileyim hocam ya.
Vallahi Bağcılar'da en iyi lokantalardan biri burası.
Yok, lokanta olarak iyiyim ben Allah'a şükür. Öyle tablet tablet işi değil. Ne yapalım hocam? Kısmet.